Türkiye'nin şifalı sularıyla, yemyeşil doğası ve eşsiz pirinç tarlalarıyla ünlü Balıkesir'in incisi Gönen'deyiz.
9-10-11 Mayıs 2025'te İzmir Pedallarımın Altında Bisiklet Derneği'nin gönüllülüğüyle düzenlenen 3. Gönen Bisiklet Festivali'nde buluşuyoruz. Tütüncü, Suçıktı, Sarıköy, Alabalık Çiftliği, Lavanta Bahçeleri ve Alacaoluk Kalesi. Doğaya, tarihe ve dostluğa pedal çeviriyoruz.
Sadece 1180 TL'ye 8 öğün yemek ve unutulmaz bir festival seni bekliyor. Kayıt olmak için ipa.org.tr adresinden ön kayıt formunu doldurman yeterli.
Dostluk, barış ve doğayla pedallamak için. Hazırsan biz yoldayız. Gönen Bisiklet Festivali'nde buluşmak üzere.